Şimdi de arkadaşlar kurtuluş mücadelesi için gerçekten çok önemli bir organizasyon olan Erzurum Kongresi'ni birlikte incelemeye çalışacağız. Bildiğiniz üzere Erzurum Kongresi'nin toplanma kararı Amasya Genelgesi'nde alınmıştı. Çünkü Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'da başlayan işgaller ve İtilaf devletlerinin kendi aralarında yaptıkları planlara göre Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulmasına karar verilmişti ve bu anlamda da bölgede bir organizasyon yapılarak bu işgalin engellenmesi amaçlanıyor. Bu anlamda Erzurum'da bir kongre toplanması için çalışan iki tane milli cemiyet vardır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Trabzon Muhafaza-i Hukuki Milliye Cemiyeti, bir diğeri de Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti'dir. Bu anlamda Erzurum Kongresi'ni sadece iki cemiyetin toplaması ve bu kongrenin sadece Doğu Anadolu çapında yapılıyor olması kongrenin toplanış şeklinin bölgesel olduğunu bize anlatır. Şöyle diyelim, toplanış şekli bölgeseldir arkadaşlar Erzurum Kongresi'nin. Peki toplanış amacı nedir? Az önce de söylediğim gibi doğuda bir Ermeni devletinin kurulmasını engellemek şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Peki madem toplanış şekli açısından bölgesel, o zaman sadece Doğu Anadolu'daki illerin katıldığını düşünebilirsiniz. Ama yanılırsınız. Bütün iller katılmamıştır Erzurum Kongresi'ne. Erzurum Kongresi'ne katılan iller, yani delege gönderen iller tabii ki kongreyi düzenleyen cemiyetlerden birinin kurulduğu yer olan Trabzon, Erzurum doğal olarak, Bitlis, Van ve Sivas'tan delege katılmıştır Erzurum Kongresi'ne. Yani kongreye katılan illeri bu şekilde söyleyebiliriz. Ama bütün Doğu Anadolu illerinin katılmadığını görüyoruz. Katılmamasının sebebi de katılan iller şöyle diyelim: Trabzon, Van, Bitlis, Sivas ve Erzurumken bütün Doğu illerinin katılmaması, yani katılmayan iller Niye katılmamışlar? Çünkü Elazığ valisi Ali Galip bu dönemde İstanbul hükümetinden aldığı bir emirle biliyorsunuz Amasya Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal'i tutuklama emri alıyor. Yani Mustafa Kemal'in bu milli mücadele için yaptığı çalışmaları durdurma emri alıyor. Ve bu anlamda Ali Galip Mustafa Kemal'i engellemeye çalışıyor. Erzurum Kongresi'ne başka illerden delege gelmesini engellemeye çalışıyor. Engellediği şehirlerde kendi valiliğini yaptığı Elazığ, Mardin ve Diyarbakır. Bu illerden Erzurum Kongresi'ne delege katılmamıştır. Elazığ, Mardin ve Diyarbakır şehirlerinden delege katılmasını Ali Galip bir şekilde engellemiştir. Bu anlamda Erzurum Kongresi gerçekten bölgesel çapta toplanmış bir kongre ama alınan kararlar öyle mi onu göreceğiz.